Video başladım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üniversitedeki gizemi size göstereceğim. Bu arada fark ettiyseniz saçım değişti. Ve bu video kesikler halinde olacak. Çünkü üniversite bir sürü yerden oluştuğu için kesikler halinde olacak. Zaten şunu kestiğimi göreceksiniz. Neyse, başlayalım. Önce burada bir A'nın dolabını açtığımızda böyle bir şey var. Bunu alıyoruz. Şimdi keseceğim. Zaten görebiliyorsunuz şu anda kestiğimi. Arkadaşlar şimdi geldik. Merhaba hocam. Merhaba çocuğum. Neyse şimdi geldik. Burada da bu defterleri kaldırdığımızda burada bir tane anahtar düğmesi var. Bundan şöyle bir şeyler çıkıyor. Bunu da aldık. Şimdi kafeteryaya gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bunları şimdilik şöyle koyacağım. Ya da koymayayım. Size şimdi götüreceğimiz yeri açacağım. Burada bir tane düğme var. Görebiliyor musunuz? Şunun arkasında. Bunu açtık. Bunu da açtık. Ondan sonra bir de şunun arkasında var. Bunu da açtık. Böyle bir yer oluştu. Bunları bir saniye. Bunları böyle koyacağız şimdi. Şimdi iki tane daha kaldı. Zaten bir tanesi burada. Diğerini de hemen gösterelim yani. Diğerinin yeri de burada. Bakın burada zaten maviliği görmüşsünüzdür. Bunun arkasında. Evet bu. Ve bunu da böyle koyduk. Bunu açtığımızda şöyle bir deprem oluyor. Ve böyle bir robotumuz çıkıyor içinden. Yani bu kadar. Bu. Birazcık daha güzel yapabilirlerdi ama yani içinden daha farklı bir şey çıksa daha güzel olurdu gerçekten. Yani bir robot çıkacağına böyle değişik bir şey çıksaydı daha güzel olabilir dediğim gibi. Neyse bugün bir video daha gelecek Toca Life'la ilgili. O da bir gizemle alakalı. İşte öyle. Herkese görüşmek üzere bu arada. Hoşça kalın.